Merhaba değerli yatırımcılar, Eko İktisat kanalına hoş geldiniz. Bugün Atlas Portföy Katılım Hisse Senedi Serbest Fonu'nu tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Bu videoda fonun künyesinden yatırım stratejisine, taşıdığı risklerden geleceğe yönelik potansiyel senaryolara kadar tüm detayları ele alacağım. Amacım bilinçli yatırım kararları almanız için size sağlam bir temel oluşturmak. Hazırsanız başlayalım. Atlas Portföy Anonim Şirketi'ne ait olan Atlas Portföy Katılım Hisse Senedi Serbest Fonu, katılım finans ilkelerine uygun hareket eden bir hisse senedi yoğun fon olarak tanımlanıyor. Bu fonun yasal olarak portföyünün büyük bir kısmını katılım endeksinde yer alan hisselere ayırmak zorunda olduğu anlamına geliyor. Fonun ana yatırım stratejisi toplam değerinin en az %80'ini sürekli olarak BIST'te işlem gören ve katılım esaslarına uygun ortaklık paylarına yatırım yapmak. Bu kural fonun DNA'sını belirliyor. Fon, portföyünün çok büyük bir kısmını gayrimenkul sektöründe yoğunlaştırmış durumda. Portföyün neredeyse tamamı tek bir hisse senedine, Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na yatırılmış. Bu durum fon yönetiminin katılım hisse senedi piyasası içerisindeki büyüme potansiyelini bu hissede gördüğü yönünde bir karar aldığını gösteriyor. Bu yoğunlaşmanın doğal bir sonucu olarak da fonun risk değeri 6 olarak belirlenmiş durumda. Bu fonun potansiyel getiri seviyesinin yüksek olduğunu ancak bu getirinin yüksek volatilite ve risk barındırdığını da gösteriyor. Unutmamak gerekir ki portföydeki tek bir hissenin performansı fonun birim pay değerini doğrudan ve güçlü bir şekilde etkileme potansiyeli taşır. Fonun güncel verilerine baktığımızda da toplam değeri 583 milyon TL civarındadır. Yatırımcı sayısı ise sadece 64 kişidir. Bu durum fonun henüz çok geniş bir yatırımcı kitlesine ulaşmadığını ancak mevcut yatırımcıların da büyük sermayelerle yer aldığını gösteriyor. Grafiğe göre Mart ayından itibaren fonun büyüklüğü ve yatırımcı sayısında da önemli bir değişiklik görülmezken Ağustos ayında yaklaşık 129.1 milyon TL'lik net bir giriş yaşanmış. Bu fonun son dönemde daha aktif bir ilgi gördüğüne de işaret ediyor ve gelecekte büyüme potansiyelinin de yüksek olduğunu gösteriyor. Fonun en önemli avantajlarından biri de vergilendirme cephesindedir. Hisse senedi yoğun fon olması sayesinde hem gerçek hem de tüzel kişilerin fondan elde ettiği kazançlar %0 oranında stopaja tabidir. Bu özellikle uzun vadeli yatırımcılar için de ciddi bir maliyet avantajı anlamına gelmektedir. Fonun güncel verileri ışığında da geleceğe yönelik stratejik hamleleri konusunda birkaç şey söylemek istiyorum. Kısa vadede fonun performansı doğrudan FZLGY hissesinin günlük ve haftalık performansıyla şekillenecektir. Hisse senedinde yaşanacak sert fiyat hareketleri, kar realizasyonları ve pozitif haber akışları fonun birim pay değerini aynı hızda etkileyecektir. Bu fonun günlük performansında gözle görülür bir volatiliteye neden olabilir. Portföyün bu denli tek bir varlıkta yoğunlaşması özellikle olası bir panik satışı durumunda fonun likiditesini yönetmekte zorluklar yaşama riskini de beraberinde getirebilir. Fon yönetiminin bu tür senaryolara karşı stratejiler geliştirmiş olması beklenir. Fon yönetimi piyasa koşullarına göre Fuzul GYO'daki ağırlığını çok küçük oranda azaltıp aynı sektördeki veya katılım esaslı farklı hisse senetlerine yönlendirerek risk dağılımını optimize edebilir. Ancak ana stratejinin kısa vadede değişmesi beklenmez. Orta vadede fonun bu kadar yoğunlaşmış yapısı SPK düzenlemeleri ve kendi risk yönetimi politikaları açısından bir baskı unsuru da oluşturabilir. Bu durum fon yönetimini portföyünü daha geniş bir yelpaze ile yaymaya itebilir. Özellikle BIST katılım tüm endeksinde yer alan diğer güçlü şirketlerin Performansları fonun FZLGY dışındaki hisselere yatırım yapması için bir gerekçe oluşturabilir. Fon, gayrimenkul sektörüne olan aşırı bağımlılığı nedeniyle sektördeki faiz politikaları, inşaat maliyetleri, yasal düzenlemeler ve konut talebi gibi makroekonomik faktörlerden de ciddi şekilde etkilenecektir. Bu faktörlerdeki olumlu gelişmeler fonun getirisini desteklerken olumsuz gelişmeler de fon performansını baskılayabilir. Ülkemizdeki katılım finans sisteminin daha da gelişmesi, katılım endeksine yeni şirketlerin eklenmesi ve bu şirketlerin sermaye yapılarının güçlenmesi fon için uzun vadede daha fazla yatırım fırsatı sunacaktır. Bu durum fonun risklerini doğal olarak azaltabilir. %0 stopaj avantajı ve katılım finans hassasiyeti olan yatırımcıların ilgisi fonun 64 olan yatırımcı sayısını uzun vadede yukarıya taşıyacaktır. Bu fonun toplam değerini arttırarak daha büyük ve istikrarlı bir fon haline gelmesini sağlar. Fon yönetimi gelecekteki yatırımcıların talepleri ve piyasa koşullarına göre portföy yapısını revize edebilir. Örneğin sadece hisse senedi değil, katılım esaslı borçlanma araçlarını veya farklı varlık sınıflarını da portföyüne ekleyebilir. Sonuç olarak toparlayacak olursam KLH fonu genç bir fon olmasına rağmen oldukça iddialı bir stratejiyle piyasaya çıkmıştır. Bu strateji bir nevi tek bir ata oynamak olarak yorumlanabilir ve bu durum beraberinde çok yüksek bir risk barındırmaktadır. Ancak bu risk FZLGY hissesindeki potansiyel büyüme fırsatıyla da doğru orantılıdır. Bu fon uzun vadeli yüksek risk iştahına sahip ve FZLGYO'nun geleceğine güçlü bir şekilde inanan yatırımcılar için bir fırsattır. Portföyünü çeşitlendirmek isteyen veya riskten kaçınan yatırımcılar içinse uygun bir seçenek olmayabilir. Yatırımcılar fonun performansını değerlendirirken sadece getiri oranına değil, portföy dağılımına ve FZLGYO'nun temel analizine de odaklanmalıdır. Unutmayın ki her yatırımcının risk profili ve hedefleri farklıdır. Bu analiz bir yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme amaçlı bir içeriktir. Her yatırımda olduğu gibi KLH fonuna yatırım yapmadan önce kendi finansal durumunuzu, yatırım hedeflerinizi ve risk toleransınızı detaylıca analiz etmelisiniz. Hap bilgi adresindeki güncel fon izahnameleri ve bilgilerini mutlaka incelemelisiniz. Gerekirse bağımsız bir finansal danışmandan profesyonel bir destek almaktan çekinmemelisiniz. Umarım KLH fonunun bu analizi yatırım kararlarınızda sizlere ışık tutar. Bu tarz fon incelemelerinin devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlar kısmında KLH fonu hakkındaki düşüncelerinizi veya bir sonraki videomda hangi fonu incelememi istediğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve başarılı yatırımlar dilerim.